Şefkatle nefes molası. Bu uygulamayı acı, üzüntülü ve stresli zamanlarınızda zorlandığınızda yapabilirsiniz. Uygulamayı otururken, ayakta dururken veya uzanırken yapabilirsiniz. 3 adımda gerçekleştireceğimiz uygulamaya hazırsanız başlayabiliriz. İlk olarak her şeye açık ve nazik bir şekilde fark edelim. Şu anda acı verici olanlar da dahil olmak üzere hislerinizi fark edin. Bunları adlandırmak size yardımcı olabilir. Mesela boynunuzda bir ağrı hissediyor olabilirsiniz. Göğsünde daralma, nefes alıp vermede bir sıkışıklık gibi. Duyumlarınızı tanımladıktan sonra duygularınızı da bu şekilde tanımlayabilirsiniz. Şu anda neler oluyor? Korku, üzüntü, huzursuzluk, utanç gibi. Ve daha sonra düşüncelerinizi de aynı şekilde ama onlar da kaybolmadan ifade edebilirsiniz. Şu anda ne düşünüyorsun? Düşüncelerin seni yargılıyor mu? Eleştirme mi var düşüncelerinde? Yoksa endişe mi? Bu tanımladığın bedensel hislerin yumuşamasına, acı verici duyguların yatışmasına ve düşüncelerin gelip gitmesine izin ver. Şimdi nefes alışveriş hareketlerimizi gözlemliyoruz ve nazik bir şekilde nefesin yavaşlamasına, sakinleşmesine, rahatlatıcı bir ritme kavuşarak derinleşmesine izin verin. Nefesin serbestçe akarken elinizi kalbinizin üzerine koyabilir veya yanaklarınıza koyabilirsiniz. Ya da sizi rahat ettirecek başka yumuşak bir dokunuşla kendinizi rahatlatabilirsiniz. Gülümseme gibi mesela. Yüzünüze bir tebessüm kondurabilirsiniz. Burada sizi iyi hissettiren güvenli bir yeri de hayal edebilirsiniz. Veya size ilgi gösteren birinin hayaliyle bağ kurabilirsiniz.
Uygulamanın son adımında farkındalık alanını genişleterek devam ediyoruz. Farkındalığımızı tüm bedeninize yayın ve şu anda bedensel, duygusal ve zihinsel olarak olabilecek bir acı ve kedere kalbinizi açın. Kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. İçinde bulunduğum bu anda kendime şefkatli bir dilekte bulunacak olsam bu ne olurdu? Aklına bir şey gelirse bunu yumuşak bir ses tonuyla tekrarla ve dileğinizin ister nefesinizle beraber, ister bağımsız içinize akmasına izin verin. Örneğin, güvende olmayı diliyorum diyebilirsiniz. Huzurlu olmayı diliyorum. Bu acı ile kalabilme cesaretine ve gücüne sahip olmak istiyorum. Sağlıklı olmayı diliyorum. Rahat bir hayat yaşamayı istiyorum. Bunları istediğiniz kez tekrarlayabilirsiniz. Ardından hazır olduğunuzda eğer gözleriniz kapalı ise açabilirsiniz.